Bir de ben son olarak biraz daha hızlandırılmış olması gerektiği gibi ve biraz daha çarpmaları arttırılmış bir şekilde çalacağım size. Siz notada gördüğünüz gibi eklenen çarpmaları bu şekilde ekleyerek çalışabilirsiniz. Daha sonra ilerlediğinizde benim çaldığımı da taklit etmeye başlayabilirsiniz. Yine metronomlu çalacağım. Biraz hızlandıracağım. Bu da yüz doksan metronomda çalınmış hali oldu. Siz önceki gibi ilk önce çalışıp daha sonra birazcık daha metronomu hızlandırdıktan sonra benim birkaç eklediğim çarpma ile birlikte icralarınıza devam edebilirsiniz.